Evet, selamünaleyküm dostlar cümleten. Ee, bugün bir pazar günü. Ee, bu videoyu niye çekiyorum? Ee, ben iki aydır falan motor kullanmaya başladım. Yani motor kullanmaya yeni başladım aslında. Ee, alıştırma olsun diye de küçük çaplı bir motor aldım. Ee, bunu hem göstermek hem tanıtmak istiyorum. Ee, hem de ufak tefek tecrübelerimden bahsetmek istiyorum. Ee, motoru göstereyim. Şöyle arkamda da görmüş olduğunuz. Şöyle, bu elli C C bir motordur arkadaşlar. R K S Blazeer X R elli diye geçiyor. Şöyle logosunu göstereyim. Küçük boy bir scooter. Arkada bir çantası var gördüğünüz gibi. Ee, şöyle bir etrafından döneyim önce ben. Bunda plaka vardır. Ee, ruhsatı var. Yani elektrikli bisikletler gibi değil. Lakin e, vizeye girmiyor. Sigortası yapılmıyor bu motorun. Küçük hacimli bir motor olduğu için. Şöyle on inç bir jantları var. Çok mini minnacık diyebilirim. Bu motorun şöyle kadranını göstereyim. Şu an sekiz yüz elli dört kilometrede. Ee, orijinal haliyle kırk kilometreyi geçmiyor arkadaşlar motor. kırk kırk beşi zorluyor ama geçmiyor. Şu şekilde bir çan şeyin selenin altında bir küçük bir bagajı var. Orayı göstereyim. Şöyle anahtarla kontak anahtarını sola çevirdiğimizde açılıyor. Şu şekilde bir sele altı bagajı var. Benzin buradan doluyor. Tahmin edeceğiniz gibi. Şöyle benim bir kilidim var burada koyduğum. Bir de şöyle küçük ince bir montum var. Rüzgarlı havalar için. Şöyle bir bagajı var. Bu şu benim kullandığım kask buraya girmiyor. Biraz daha belki bu küçük çapta kasklar belki girebilir. Ben şöyle kapatayım. Ama gene fena değil, iş görüyor. Bir de bu büyük kask için ben buraya da kullanıyorum. Arka çantayı kullanıyorum. Şu şekilde kapattığımızda kilitlenebiliyor. Şöyle motor. Yani tip olarak, model olarak çok güzel. Bildiğiniz gibi bu e, Çin malı motorlardan diyebilirim yani bu R K S. Bu Kuba ile aynı motoru paylaşıyor. Şöyle. Ön tekerde bir disk fren var. Arkalarda kampana fren var. Ee, anlatabileceğim R K S ile böyle. Biz bu motoru seksen C C motor taktık. Motoru değişti yani. Yani pistonu değişti artık nasıl derlerse bilmiyorum. Çünkü bu elli C C'lik motorlara hep bu işlemi genelde yapıyorlar. Çünkü bu şekliyle çok güçsüz bir motor bu. Ee, işte biraz daha canlanıyor. Beygiri yarım beygir daha artıyor belki de. Ee, herhangi bir resmi bir işlem yapılmadan böyle bir işlem yapılabiliyor.
Ee, yani şehir içi trafiğinde kullanılabilecek motor. Öyle çok uzun yola gitmez. Zaten hava soğutmalı bir motor bunlar. Su soğutmalı değil. Ee, uzun mesafe pek yapamaz yani. Bu yirmi kilometre, otuz kilometreyi çok geçemez diye düşünüyorum. Ee, böyle bir motor. Şöyle, ben motor tecrübem olmadığından bayağı aslında benim için ilk etapta şey oldu. E, tecrübe oluyor şu an. Yani motorun üzerindeki denge ve hız, tabii ben bisiklet falan e, yıllardır kullandım ama e, motorun verdiği bir hissiyat bambaşkaymış. Hani fren, gaz tepkimeleri. Bunun böyle bir vücudun hani araç kullanır gibi e, şey olması gerekiyor. Vücudu alışması gerekiyor yani insanın. E, benim de bayağı şey oldu. Yani bunu ben bir buçuk iki ay elli C C kullandıktan sonra biraz daha kendime güvenim geldi. Ondan sonra zaten seksen C C yaptım. Şu anda maksimum altmış kilometre hıza çıkıyor. Ee, aslında son hız benim için çok sorun değil. Yani elli kırkta da kalabilirdi ama hızlanması çok yavaştı. Ee, hızlanması bir tık daha arttı. O iyi oldu aslında. Yani torku yükseldi aslında biraz daha, öyle diyebilirim. Ee, bu kadar. Yani ben ekstra olarak e, işte bagaj takıldı. seksen C C yapıldı. Bir de şöyle üzerinde koltuğun üzerine bir e, kılıf yaptık, file. Başka şöyle şurada bir iki cebi var. Şöyle e, gene böyle telefon, cüzdan falan koymak için şeyli. Şöyle bir çalıştıralım, sesini de bir duyun. Veya önce şu bagajı da göstereyim ben. Bagaj ne kadar? Bagaj şöyle anahtarla açılıyor dostlar. Bagajda bizim bir tane daha, daha basit bir kask var. Burada çocuklar veya eşim bindiğinde e, kullanıyoruz. Bagajın içi de gene fena değil yani. Böyle çok zorladığımızda hatta şu iki kaskı bile sığdırdık buraya. E, iyi oluyor. Şehir içinde böyle elde torba poşet taşımaktansa bu küçük bagaj iş görebiliyor. Bunun şöyle güzel yanı var bir de. Şurada altta bir düğmesi var. Bunu direkt buradan alabiliyoruz. Bu şekilde. Bunu bu şekilde bagajsız da kullanabiliyorsunuz. Yani şu bagajın alt tablası buraya vidalı. O orada sabit duruyor. Bu sadece altında şöyle tırnaklı diyebilirim. Buraya takıldığında yani şu kırmızı mandal var, onu bastırıp oturtmamız lazım yerine. Sonra da bu kilit o, o mekanizmayı da kilitliyor. Şu kilit. O açıdan iyi, sağlam yani. Ben sesini de dinleteyim motorun. Şöyle kontağı e, bir tık bir kademe açtığımızda dostlar, şöyle frenle beraber ben şey yapmam lazım. Şu an motorumuzu çalıştırdık. Yani frene sıkarak skuterlar o şekilde çalışıyor. Şurası marş yeri. Buradan marşa basabiliyoruz.
Şöyle farlar sabit standart yanıyor. Sürekli yanıyor bunun farları. L E D bir far var. Ee, şu yanda da böyle beyaz bir aydınlatması var. Şöyle arka stop. Yani arka stopla ön far sabit sürekli yanıyor. Sinyalleri var. Burada dediğim gibi çok fazla şu uzun kısa. Yani daha önce bilmiyorum motor kullanmayanlar için. Şu kornası. Ee, sesi de şöyle. Şeyden sonra tabii seksen C C olduktan sonra bir tık daha sesi arttı diyebilirim. İster istemez şu bir tıkırtı geliyor. Şu çantadan geliyor. <laughs> İçinde kask hareket ediyor herhalde. Bu şekilde bir motor. Yani bilmiyorum başka ne anlatabilirim motorla alakalı. Yani bu videoyu da niye yapıyorum? Ee, böyle bu tarz motor almak düşünenler e, ne gibi şeyle karşılaşırlar, ne kullanırlar? Ee, dediğim gibi tekerlekleri küçük olduğu için kayma riski çok fazla. Yani Çin malı olduğu için bunlar uzun vadeli düşünülecek motorlar değil. Çok çabuk dökülebiliyor arkadaşlar. Yani e, üç beş sene veya beş on kilometre yaptıktan sonra bu motordan çok verim alınmayabilir. Ee, ibreler de şu şekilde. Benzinimiz de <laughs> çok az kaldı. Benzin almam lazım. Çalışır haldeyken şuraya bastığımızda direkt motoru istop edebiliyoruz. O istop etme e, yollarının bir tanesi. Şöyle göstereyim. Şu an e, ana ayaklıkta duruyor. Bir de şu yan ayaklık var. Bu yan ayaklığı açtığımızda da motor istop ediyor. Şöyle göstereyim. Buraya küçük bir switch koymuşlar. Bu switch yan ayaklık açıkken motor çalışma, çalışmıyor. Şu an gördüğünüz gibi istop etti. Bu şekilde yani bu alıştırma motoru olabilir. Ee, ilerleyen zamanda da daha iyi güçlü yüz yirmi beşlik veyahut da ne bileyim iki yüz ellilik motorlara e, geçilebilir. Yani bu motor bir basamak motoru olabilir. Ben şu an öyle düşünüyorum işin doğrusu. Bir de dostlar selesi fena değil. İki kişi oturabiliyor motora. Lakin şöyle bir durum var. Çok fazla güç binmeye ben çok şey görmüyorum. Burada gördüğünüz gibi bir tane e, yay var. Yani e, süspansiyon biraz zayıf kalabiliyor. Diğer tarafta da yok. Bu da e, aşırı yükte yamulma veya kırılma yapabilir. Bilginiz olsun. Yani aslında motorlar tek kişilik motor. Böyle iki kişi binmeye çok müsait motorlar değil. Ee, ondan dolayı çok tavsiye etmem iki kişi binmeye.
Bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, yani nacizane anlatmaya çalıştım. Böyle bir motor alsanız neyle karşılaşacaksınız diye. Ee, dediğim gibi çok zorlanmaya gelecek motor değil. Ben şimdi çıkacağım. Ee, kasksız tabii ki de kullanmıyoruz. Ee, kaskımızı takıyoruz. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Ee, videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Evet dostlar, son olarak bir top speed yapmak istiyorum. Ee, yani sıfırdan motor nasıl hızlanıyor? Ben aşağı yukarı seksen beş kiloyum. Ee, seksen beş kiloya göre nasıl bir tepki veriyor motor? Bir görün istiyorum. Yani çok verimli olmasa da top speed'i o şekildeydi. Yani gördünüz, yavaş bir hızlanması var. Tabii motorun kapasitesi zaten çok sınırlı. Ee, en son olarak şey konusu var, yakıt konusu. Ee, dostlar haftalık aşağı yukarı ben bu motora bir yirmi T L'lik gibi motor, e, yakıt alıyorum. yirmi yirmi beş T L'lik gibi. seksenlik al-, yaptıktan sonra, e, biraz daha arttı tabii yakıtı. E, bilemiyorum yani iyi midir kötü müdür. Haftalık ortalama yirmi yirmi beş T L'lik bir yakıt alıp beni idare ediyor. E, dükkana gelip gidiyorum ben bununla. Şehir içinde kullanıyorum. Yani günlük ortalama on kilometre on beş kilometre gibi bir yol yapıyorum. E, o şekilde iyi yani, şey değil. Herhalde bir elli kilometre falan yapıyor. Bir otuz T L ile aşağı yukarı.
E, şimdilik iyi gibi. Yani o ne yapar? yirmi beş kuruş falan mı yapar? Hani elli kilometre yirmi beş T L yaksa gibi herhalde. Artık bilmiyorum. İnşallah iyidir. <laughs> Ama tabii bundan insan biraz zevkini aldıktan sonra daha üst bir motora geçmek istiyor. Zaten biraz da niyetim oydu benim. Benim çünkü motor ehliyetim yok. Motor ehliyetsiz bir şekilde ben bir motor almaktı niyetim. Yani memnun kalır ve hoşuma giderse devam etmekti. Ondan dolayı şu an güzel, sevdim yani. Bir e, Honda falan artık neyse bir yüz yirmi beşlik veya iki yüz ellilik Forza falan onlara bakmaya başladım. Hayırlısı <laughs> alabilirsek ilerleyen zamanlarda belki öyle bir şey yaparız. Görüşmek üzere şimdilik. Allah'a emanet. Bir sonraki videoda görüşürüz.